Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz cümleten selamun aleyküm. Yeni bir bilgilendirici videoyla Seferli Güvercin ailemizin karşısındayız. Sizlere bugün çok ilginizi çekeceği ve bazı eşlemelerde çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz, like atıyoruz, beğeni atıyoruz, yorum yapıyoruz. Hepsi de ücretsiz. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz oyun kuşlarında, seferli güvercinlerde ve taklacı güvercinlerde damızlık nasıl seçilir? Bir kuşun damızlık olması için neler yapmamız gerekiyor ya da o kuşun neler yapması gerekiyor? Biz nelere bakmamız gerekiyor? Onları size aktarmaya çalışacağım. Şimdi oyun kuşunda damızlık güvercin besleyenler arasında hep böyle bir ikilemde kalmış, böyle kararsız kalmış durumlar olabiliyor. Yani genelde hep kararsız kalıyorlar. Acaba bu kuşu mu damızlık yapsam, bu kuşu mu damızlık yapsam? Benim şimdi size anlatacağım yöntemi uygularsanız daha sağlıklı yavrular, daha iyi yavrular ve daha oyunlu yavrular çıkarabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar, oyun kuşlarında erkek ve dişi olarak ilk olarak size birinci olarak erkeğini anlatayım. Şimdi kuşu yavruluktan aldınız, yavruluktan çıkarttınız, büyüdü. Bu anlattığım kendi kuşlarınızdan olanlar. Yani kendi kümesinizin içinden kuş çıkartmak için. Bildiğiniz bir yerden satın da alabilirsiniz. İyi bir kan alabilirsiniz, yani sorun yok. Kuşu yavruluktan uçurmaya başladınız. Kuş yavruluğunda uçtu. Oyuna başladı. Sefere gelmeye başladı. Hedefini yoklamaya başladı. Gezmeye başladı. Etrafı ezberledi. İşte gelip sefer yapmaya 3 takla, 2 takla, 4 takla, 5 takla, artık içinde ne varsa kuşun ona göre tabii performansı. Kuş oyun yapmaya başladı. Saatini doldurdu. 1 saat uçtu, 45 dakika uçtu, 2 saat uçtu vesaire. Şimdi bu erkek yavrumuz oyununu yaptı. Kanat kesme kısmına geldik. Artık kuş yavaş yavaş, biliyorsunuz daha önce oyun kuşlarının kanadı nasıl makaslanır, neden makaslanır diye videomuz var. Oraya bakabilirsiniz. O videoda da detaylarını izleyebilirsiniz. Şimdi eğer oyun kuşu 3. kanat, 4. kanat ve 2. kanat, artık kuşun durumuna göre ona siz karar vereceksiniz. Baktınız ki kuşunuz işte oynadı oynadı vesaire vesaire.
Son işte 3'e geldi. Kuşunuzu kestiniz. Kuşu kestikten sonra bu sizin artık bir damızlık adayınız olduğu için bunu hemen bir eşe atmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kanadını kestikten sonra dişi ve erkekleri ayırıyorsunuz. Bu kestiğiniz yavrunun kanatlarının uzamasını bekliyorsunuz. Siz kanatlarını kestikten sonra kuş hem kanatlarını yenilerini yerine getirecek hem de kuyruklarını, yani komple bir tüyünü tamamlayacak. Baştan aşağı kuş kendini tamamlayacak. Tamamıyla kendini tamamladıktan sonra kuşumuzu tekrar eke olarak uçuruyoruz. Daha önceki videolarda da eke oyun kuşu nasıl uçurulur antrenman videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı şekilde o antrenmanla bu eke kuşu uçuruyorsunuz. Baktınız ki yavrulukta yaptığı oyunun hedefe gelmesinin, sefer yapmasının, gezmesinin vesaire %50'sini yapıyor. Ya da %40'ını yapıyor diyelim. O zaman aynı şekilde kuşu uçurduğunuzda baktınız ki ekede de aynı %40 performansla aynılarını yapıp taklalı hedefine iniyorsa o kuşunuzu artık damızlık olarak ayırabilirsiniz arkadaşlar. Erkek, yani bu sizin birinci olarak erkek damızlık adayınız. Şimdi bu damızlık kuşun ayarını, yani kuşunuzu ayırıyorsunuz ama şimdi buna bir de dişi çıkartmanız lazım. Ne yapıyorsunuz? Tabii bu erkeği yaparken doğal olarak da bir yavru dişi uçurmaya başlıyorsunuz. Aynı zamanlarda yaparsanız daha güzel olabilir. Yani sırayla bir erkeği bir dişi yavruyu uçurarak. Dişi yavrunuzu uçurdunuz. Dişi yavrunuz da taklayı döndü, işte kafa kaldırmaya başladı. Hedefe gelmeye başladı. Saatini doldurdu vesaire, gezmeye başladı. Taklalı hedefine inmeye başladı. Kuş işte 1 saat uçtu, 2 saat uçtu. Kuşun durumuna göre biliyorsunuz, içinden çıkan şeylerden dolayı. Kuşunuz yavrulukta oyununu yaptı. Kanat son 4, son 3, son 2'ye geldi. Siz kuşun kanadını kestiniz. Yine aynı şekilde eşe atmadan ayırıyoruz kuşları. Dişi kuşumuz kanatlarını uzatmaya başlıyor. Doğal olarak bütün tüylerini, kuyruklarını vesaire komple bir tüye girip temizleniyor. Hepsini yeniliyor ve tamamlanıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Yavru kuşunuzu eke yaptınız. Kanat ekesi bu bu arada. İkisi de kanat ekesi. Yavruya kusturmadınız. Yani kanat ekesi diye bir şey çıkartmışlar. Yavruya kustuktan sonra aslında tam eke oluyor da. Neyse, kuşunuz kanat ekesi oldu. Dişinin de kanatları geldi. Dişiyi uçurmaya başladınız. Dişi kuş erkek kuşa nazaran arkadaşlar daha hırslı olur. Daha fazla metraj, daha fazla takla, daha fazla hırslı olur erkeğe göre.
Dişi kuşunuz da yavrulukta yaptığın oyunun %60'ını yapıyorsa, yani %60 olur, %70 olur, yani 50'nin üstü %55 olabilir. Yapıyorsa, aynı şekilde taklalı da gelip hedefine iniyorsa, işte bu da sizin ikinci damızlık adayınız. Yani erkek adayınızı elediniz, çıkarttınız. İkinci olarak da dişi adayınızı uçurdunuz, gördünüz, gözlemlediniz ve kuşu aday olarak çıkarttınız. Geldik kuşları damızlık yapmaya. Şimdi kuşlar damızlık olacak. Şimdi siz bu kuşları uçururken doğal olarak performans beklediğiniz için bu kuşlara, daha önceki videolara bakın, yem ayarı ile ilgili anlatmıştım. Bir yem ayarı, bir saat ayarı yaparak onlara bir performans kattınız. Yani kuşa antrenman vererek güçlenmesini, hedefe gelmesini vesaire, uçmasını, nefes açmasını, bunları siz antrenmanlarla yaptırdınız. Şimdi bu kuşlar fit kuşlar. Bu kuşları damızlık yapmak için ne yapmamız lazım? Bu kuşları önce kilo aldırmamız lazım. Yani kuşları gerek karışık yemle, gerekse vitaminlerle eşleşmeden önce, yani eşleşme yapmadan önce vücudunu destekliyoruz. İki tarafında hem yumurta kalitesini, dişinin, erkeğin de döl kalitesini arttırmış oluyoruz. Kuşlar yağlanmaya başladığı zaman yavrulara kusmaya başladığında çok büyük bir efor sarf edeceği için, vücudundan da çok büyük şeyler gideceği için ve dişi kuşun da erkek kuşun vücudu yenilenmeye başlayacağı için büyük bir enerji kaybı olacaktır. Bunu önceden önlem alarak siz kuşları desteklerseniz daha sağlıklı yavrular, daha güçlü yavrular, hasta olmayan yavrular alabilirsiniz. Kuşlarımızı destekledikten sonra kuşlarımızı dişi ve erkeği hedefte çıkarıyoruz. Erkek dişinin ensesinde, dişiyi kovalamaya başlıyor. Dişi kabarır vesaire. Bu şekilde eşini aldırıyoruz. Mümkün mertebe kuşlara eş yaparken gözlemleyin. Yani dişi kuşla erkek kişinin birleşmesi tam olsun. Görün. Yani bazen şöyle olabiliyor izlemediğiniz zaman. Erkek ayağa kayıyor. Tam kuşun üstüne binemiyor. Yere kerkinmek zorunda kalıyor kuyruğuyla vesaire. Buna dikkat ederseniz olmadı diye kuşu tekrar işte içeriye koyarsınız. Ertesi gün tekrar eşleştirmeye atabilirsiniz. Ha bu da burada şu var. Kümesiniz büyükse, yani 3 metre, 2,5 metre vesaire, kuş içeride eş alabiliyorsa o şekilde de bırakırsanız normal şekilde eş alacaktır kuşlar.
Kuşların eşlemesinden sonra inşallah Allah nasip ederse o kuşların, yani ana ve babayı gördüğünüz kuşların altından yavrunuz inşallah mutlaka oynamaya başlayacaktır, oynayacaktır. En azından şunu görmüş olursunuz. Bir yerden bir yere kuşunuzu artık getirmiş olabilirsiniz. Yani siz artık kendi kümesinizde bir secere takibine başlamış olacaksınız. Yani bir arkadaşınız geldi, oturdu, işte kuş uçuruyorsunuz. Aa bu ne güzel yavruymuş dediğinde, kardeşim işte örnek veriyorum, bu benim çakmaklıyla uçurduğum sinekli işte sabuni vardı veya sinekli mavi var diye biliyorsun. Evet, onun yavrusu dediğin zaman ha demek ki bu kuş bunun yavrusu, yani seceresi olmuş oluyor. Artık o kuşlar size özgü bir kuş olmuş oluyor. Arkadaşlar bu videomuzda oyun kuşlarında damızlık, yani oyun kuşlarında damızlık nasıl seçilir? Hangi kuşlar damızlık yapılır? Bir de oyun kuşlarında damızlığı nasıl yapabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Onları size aktardım. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlere de faydam dokunmuştur. Sizler de herhangi bir ücret ödemeden tamamen ücretsiz olarak videolarımıza like atmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet.